Kim o?
Biz hocam.
Gelin kızım gel. Yabancı misafir olmasın gel.
Hastalarınızı getirdim hocam.
Gelsinler kızım.
Geçin buyurun oturun.
Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Gel ablacığım otur gel.
Hocam müsait misin?
Müsaitim ablacığım gel.
Hocam derdi seni duyduk dediler, bir iyi hoca var. Sana getirdim kızımı.
Allah şükür teyzeciğim. Teyzeciğim sağ olasın. Kızının derdi ne teyze?
Kızım evde kaldı. Alan yok alan.
Evde kaldı kızın.
He.
Kaç yaşında kızın teyze?
Daha kızım on altı diyecek.
Teyze, teyze. Erken evlilik sıkıntı ama sen iste yeter ki teyze.
Ben kendim de ufaktan evlendim yavrum.
Anladım teyzem. Hiç görücü gelmiyor mu kıza?
Görücü çok da çirkin değil, alan yok alan.
Çok mu çirkin diyorlar kızına?
Çok çirkin diyorlar.
Kızım bu mu teyze?
Kızım bu.
Kızın o. Teyze seni azıcık dışarı alsam.
Benim yavrum.
Ee, bak sana arkadaşım, sekreterim yardımcı olsa dışarı çıkarsa.
Gel teyze gel.
Yavrum.
Seni kimse beğenmiyor mu kızım?
Beğenmiyorlar hocam.
Sıkıntın neymiş söyle bakayım.
Çok çirkinmişim.
Hiç mi beğenmiyorlar?
Hiç beğenmiyorlar.
Saydın mı kız kaç tane görücü geldi sana?
On sekiz.
On sekiz. Hiçbiri mi beğenmedi?
Ben beğenmedim hocam.
Sen beğenmedin.
Evet hocam.
Vay vay vay. Seni mi be seni beğenmeyen oldu mu hiç?
Oldu hocam, neden olmasın?
Aç bakalım bir yüzünü, böyle kimse beğenmez tabi, yoldan geçen köpek bile beğenmez. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Hocam açtım.
Allah Allah, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kaç kişi beğenmedi seni kızım?
İki.
On sekizde iki mi yaptın kız?
Evet.
Helal olsun sana, helal olsun.
Tabii hocam.
Helal olsun. Peki kısmetinin ne yönden açılmasını istiyorsun sen kızım?
Hocam zengin olsun, parası olsun, evi olsun, arabası olsun.
Roma mı gideceksin kız? Onun zaten kocası vardır. Karısı vardır pardon.
Yok. Hocam yoktur belki.
Yoktur mu diyorsun?
Yoktur.
Efendim? Kızım öyle birisi yokmuş, bana fısıldıyorlar.
E, ne yapacağız hocam?
Normal birini bulacaksın. Normal birini isteyeceksin.
Hocam onları da ben beğenmiyorum.
Neyini beğenmiyorsun kız?
Hocam gelen benim. Anam geliyor.
Kim geliyor kız? He? Tamam tamam bekleyin bekleyin geliyorum.
Hocam üzerime birisi geliyor.
Gelmezler. Onlar ben çağırıyorum, onlar benim. Kimse sana dokunmaz.
Tamam hocam.
Onlar benim kankilerim, sen canını sıkma.
Şimdi ben senin derdine bir çare bulacağım kızım.
Aman bu hoca değil mi belli belli değil.
Ben senin derdine bir çare bulacağım şimdi. Sen istediğin kriterleri söyle bakayım.
Yakışıklı olsun.
Olsun.
Ondan sonra gözleri mavi olsun hocam.
Olsun. O da olsun.
Saçları fark etmez. Boyu uzun olsun.
O da pembe olsun. Tamam.
Tamam hocam.
Basketbolcu ayarlayayım mı kız sana? Benim çevremde üç beş tane basketbolcu var.
Hocam siz hocasınız. Basketbolda ne işiniz var?
Mübarek hocayız diye hiç sporla ilgilenmeyelim ya.
Hocam size bir bakayım.
Bakma bakma, Allah çarpar bakma.
Hoca gençmiş ya.
Hoca on üç yaşında daha, bakma. Derdine çare bende yani, öyle mi diyorsun kızım?
Evet hocam, üfle, üfleyin de kendime geleyim be. Tükürecek şimdi, yüzümü bir kapatayım.
Aç kız yüzünü, öyle çare mi olur? Aç yüzünü.
Olur hocam, neden olmasın?
Aç yüzünü sen, ver bakayım bana. Sen tüm görücülerine bununla mı çıkıyorsun?
Evet hocam.
Bununla mı çıkıyorsun?
Evet hocam.
Kaç günde yıkıyorsun kız bunu? Kokuyor bu. Bunu at.
Hocam bir ayda bir yıkıyorum.
Püh, pislik. Beğenmezler tabi. Bulaşık yıkamayı biliyor musun sen?
Yok hocam, bilmiyorum, nerede bileceğim.
Çamaşır.
Hocam makine var, makineye atıyoruz şimdi.
Camlardan makine atıyor.
Yok hocam, annem siliyor.
Sana koca gelmez kızım. Daha kocaman olmuşsun.
Neden hocam?
Kocaman olmuşsun, daha yaşlı annene bir şey veriyorsun camlara. He? Oğlum yok durun ya iki dakika.
Haklısınız hocam.
Geliyoruz diyoruz okey'e. Dur.
No okey hocam.
He?
No okey.
Sen anlamazsın kızım. Beni beşinci olarak çağırıyorlar okey'e. Ortada hoca hakemlik yapacağım ben. Fındığına oynuyoruz fındığına.
Anladım hocam.
Kızım.
Hocam bana görücü gelmez mi şimdi?
Sana şimdi bir dua okuyacağım ben içimden, tamam mı kızım?
Tamam.
Günde üç görücü gelecek. Sen dördüncü gün ikinci gelen görücüyü beğeneceksin, tamam mı? Yalnız görücünün kardeşini beğeneceksin.
Kardeşini bir de.
He? Görücünün kardeşi senden bir yaş büyük.
on yedi yaşında mı?
Adı, evet, adı Abdurrezzat.
O ne be öyle?
Ş- şirketi var kız, öyle deme.
Zengin o hocam olsun be.
Oo, hem de nasıl zengin. Çocuk sarışın. Gözleri kahverengi yalnız, sen istemez misin bunu?
Neden olmasın hocam?
Çok zengin kız, seni istediğin yere götürür.
Zenginse her şey olur hocam.
Çok götürür, tamam. De bakalım.
Ay.
Tamamdır kızım. Şimdi sana sekreterimin yanına gidiyorsun. Belli bir ücreti bıraktıktan sonra dediklerimi uyguluyorsun. Dördüncü gün ikinci görücü kardeşi. Tamam mı kızım?
Tamam hocam.
Ezberledin mi kızım? Kalk bakalım ayağa kızım.
Ezberledim hocam.
Kalk.
Kalkamıyorum.
Kalk bakalım şuraya iki adım at bakayım kızım.
Attım hocam.
At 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 attın mı?
Attım.
Şimdi gözlerini yumabilirsin kızım.
Yumdum.
Bismillah bismillah bismillah.
Önünüze dönün.
Bismillah bismillah bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah. Çıkabilirsin kızım. Buyurun, buyurun.
Buyurun bu taraftan.
Bu nasıl bir hoca ya Rabbim?
İyi günler size. Hocam bu kadardı.
Bu kadar mıydı kızım? Ne kadar aldın ücretimi?
Aldım hocam verdiklerini. Buyurun geçin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videolarımızı... Bu arada...
Hocam, <laughs> hocam benim kız ne oldu?
E...
Teyzeciğim senin kızın bahtı açıldı. Ben ona bir şifa verdim. Bir şifa verdim.
Ee,
Bir de tarih verdim. O gün evlendiriyorsunuz kızı. O gün görücü alıyor kızınızı.
hemen evlenmesin hocam.
Tamam.
Hasta bir karıyım, kim bakacak?
Sen dur teyze, çok zengin koca buldum kızına. Öyle zengin ki sana kendiliğinden protez bacak bile alır.
Fazla zengin olmasın.
Fabrikasını bile alır.
<laughs>
Sana fabrikasını bile alır.
Fazla zengin olmasın hocam.
Nurettin, gözlerini açar mısın?
Vallahi yenge.
Hocalar <laughs> kendini kaptırdı.
Kızın istedi.
Bizim yiyen.
Ay yeter artık.
<laughs> Evet, şu kanalımızın ismini.
Evet arkadaşlar, e, kuzenimin linki açıklamalar bölümünde ve tavsiye kanallarda bulabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Hoşçakalın.
Gel kızım gel. Gel.
Hocam hastalarınızı getirdim.
Buyursun geçsinler.
Buyurun geçin oturun.
Buyursun. Buyursun.
Hocam müsait misin?
Buyur ablacığım otur. Otur derdini söyle otur ablacığım otur.
Kızımı getirdim sana hocam.
Kızının derdi ne ablacığım?
Kızım çok çirkin, alan yok.
Bu kızın mı ablacığım, bu senin kızın mı?
Benim kızım.
Görücü geliyor mu kıza?
Geliyor, çok çirkin değil, almıyorlar.
Çok Bir daha olsa. Gel.
Hocam hastalarınızı getirdim.
Buyursun gelsinler. Buyursun.
Geçin oturun.
Buyursun. Gel ablacığım gel otur sen. Gel.
Hocam müsait misin?
Müsaitim ablacığım gel otur.
Hocam sana geldim.
Şikayetiniz ne ablam?
Duydum ki dediler bir hoca var. Derdine çare, kızım evde kaldı.
Aa, güzel üflerim ablacığım. Derdi neydi bir daha söyle bakayım.
Kızım evde kaldı, çirkin, yalan yok.
Çok mu çirkin diyorlar kızına?
Çok çirkin diyorlar. Hı.
Çok çirkin.
<laughs> Ay, bir dakika.
Hayat.